Bak görün ya, gene Antep'te vaka sayısı artmış. Nasıl bir şehir olduk biz anlamayayım ya. Vali Bey olsun, Büyükşehir Belediye Başkanı olsun. Adamlar kendi kendini parçalıyor. Şu iş bitsin de hayat normale dönsün diye. Bizim millet oralı değil. Ondan sonra da sağa sola mahana bulik. Kendi halimize bakmayık, başkalarını eleştirik. Aynı sen de eylesin avrat. Daima ben eleştirin, kendi hatana bakmayın. 2 hafta dişimizi sıksa şu iş çözülücü. Yok ama gezik biz. Nasıl tuhaf bir şehir olduk. Antepliler olarak biz devletimizi seven, devletimizin yanında olan bir şehirlik. Tamam biz Gaziantep olarak her şeyde birinci olmaya alışık bir şehirlik. Olayı mı yanlış anladı? Bizimkiler nasıl ettiler? Bizim şu karşı komşu yok mu? Uşaklarını parka indirmiş aşağı. Kapıda kendileri gördüm. Dedim ki la yorum dedim. Baba uşaklarını niye dışarı çıkarın? Sen tamam hastalık var. Çocuklar değil, evde değil, daraldı değil. Dedim ki çocuklarına düşkünsen, çocuklarını seviysen çıkarmaman lazım. Yani sen çocuklarını sevsen dışarı çıkarman, riske atma. Vallahi kul hakkına giriyor. Ha. Bunun bir de öte dünyası var ya. Acı dişimizi sıksak her şey düzelecek. Bak ben ne diyeyim? Evimde oturayım değil mi? Ben evimde oturayım. Niye? Çünkü ben seni yeni seveyim avrat. Ben o yüzden senin dizin dibinde oturayım. Ağam dininizi seviyorsanız evde kalın da beni şu avrattan kurtarın ya. Vallahi sizin yüzünüz evden dışarı çıkamayayım. Şu iş düzelebilsin de şu evin içinden kurtulak. Ben de kurtulayım, siz de kurtulun. Kurban olurum seni verene ben.